Abicim merhabalar. Bugün senin için 1.6'da nasıl server kurulur bundan bahsedeceğim. Hemen başlayalım. Öncelikle bize lazım olan AMX Mod X Installer. Bunu nereden temin edeceksin? Hemen Google'ı açıyoruz. Buraya AMX Mod X yazdım mı zaten kendi sayfası direkt çıkıyor. Burada download'ı tıkla. Hiç uğraşma. Burada full installer yazanın altındakine tıklıyorsun. Gelen sayfada şuna more mirrors yazana tıklıyorsun. Burada direkt linke şuna tıkladın mı direkt indirmeye başlıyor. Şu şekilde. Sen kaydet deyip devam edersin. Bende var zaten. Bir de şu dedicated server'ın masa üstüne gelmesi için V23 patch lazım sana. Bunu da şöyle göstereyim. Google'a yazıyorsun V23 Patch VIP Game Network. Çıkan ilk sayfaya tıklıyorsun. Burada açılırsa geldi. Burada adam 4-5 tane şey vermiş. Sen burada Mediafire'ı indir. Yani benim tavsiyem bu. Bu şifre diyor ama RAR'da şifre yok, merak etme. Eğer isterse de bunu kopyala yapıştır yaparsın. Bunu indir, kur. Ondan sonra şu AMX ModX'de indirmiş olursun zaten. Bunu kuracağız ilk önce. Tabi daha öncesinde V23 patch'i kuracaksın. Sonra AMX ModX installer'ı kuracaksın. Bunu şimdi kurulumunu anlatayım sana. İleri, işte üsttekini seç, yine ileri, ileri, kur diyeceksin. Bu işaretli kalsın. Finish'te next diyeceksin. En üsttekini seçip next. Bak, select mod directory, yani en alttaki oluyor. Üst bölümün en altındaki. Next diyorsun. Burada Counter Strike 1.6'nın nerede olduğunu soruyor. Bunu seçeceksin. Ben de C'de, ki genelde C'de oluyor. C Program Files. Burada Valve'yi buluyorsun. Burada dikkat et. Valve seçili olmayacak. Yani C seçili olacak. Neden dersen, çünkü addons dosyasını C kurmamız gerekiyor. Eğer başka bir şey seçersen server çalışmıyor. Yani çalışır ama adminlik falan yapamazsın yani. Deathrun mod falan çalışmaz. C seçiyorsun, ok diyorsun. Ben daha önce kurduğum için böyle bir şey verdi. Eğer sende de hani böyle derse evet dersin.
Finish dersin. Bu kadar. Şu an server kurulu ama deathrun mod çalışmaz. Neden? Çünkü benim sana attığım o dosyalar olması gerekiyor. Bunun içinde sana gönderdiğim dosyayı, yani RAR yapacağım ben sana. O RAR'ın içindeki addons dosyasını şu an şöyle göstereyim. Ben de server dosyasının içinde addons dosyasını kopyalayacaksın. RAR'dan çıkarıp kopyalayacaksın. 1.6'nın içine, yani CStrike'nin içine daha doğrusu, CStrike'nin içine yapıştıracaksın bu addons'u. Gelen bütün uyarıları kabul edeceksin. Aktarım işlemi tamamlandı. Şu an deathrun server'ımız hazır her şeyiyle. Dedicated server'a tıklıyorsun. Burada birkaç göstereceğim bir şey var. Bu ilk başta seçili gelmeyecek sana, bu Counter Strike boş gelecek. Sen bunu Counter Strike'ı seçeceksin. Server'ına isim vereceksin. Hangi map'ı istiyorsan onu seçeceksin. Sonra bu internet olsun. Bu da kaç kişilikse, kaç kişilik istiyorsan onu yazacaksın ya da buradan seçeceksin. Bu port, bunu elleme gerek yok. Yani değiştirirsen sakıncalı olur. Server'a giremeyebilirsin. Değiştirme bunu. Bu da server password'u biliyorsun zaten. İşte bunu yazmadım mı bu server çalışmıyor. Bunu yaz mutlaka. Sonra start server'de gördüğün gibi server açıldı. Sorun yok. Tamamen her şey çalışıyor. Bir şeye açıklık getireyim. Neden bu şeyi hani direkt atmadık, server dosyasını buradan kopyaladım? Neden hani bu kurulumdan önce bunu yapmadım? Çünkü şu pluginler çalışmıyor dostum. Yani bunların çalışması için bu AMX Mod X'i kurman gerekiyor. Kurmazsan ne deathrun mod çalışır ne admin olabilirsin serverında. Bu yüzden bunu kurman gerekiyor. Daha sonra üstüne bu şeyi, addons'u, bizim addons'u yapıştırman gerekiyor. Her şey bu kadar. Eğer hani anlatmadığım, eksik anlattığım bir şey varsa kusura bakma. MSN'den ya da Facebook'tan ulaşırsan yardımcı olurum takıldığın yerlere. Kendine iyi bak. Görüşmek üzere. Benden bu kadar Ali'ciğim. Allah'a emanet ol.